Danıştay'ın bu yürütmenin durdurulması kararının tarihi 27 Ekim 2025, yani çok güncel bir karar. Bununla ilgili Vergi Dava Daireleri Kurulu'na itiraz olabilir ama sonucun çok değişeceğini düşünmüyorum açıkçası. Çünkü ilgili genel yazıda kanunun verdiği yetkiden çok daha fazlası kullanılmış. Yani bunu ben kiralama kabul etmem, her türlü ticari organizasyon kabul ederim, kaç kiralama olduğunun önemi yok ve %20'dir yaklaşımı genel olarak verginin kanunu ilkesine aykırı ve buradaki vergi oranı da yüksek. Daha önce de kararlar vardı hatırlarsanız. Onları da çok kısaca hatırlatayım ama sonra genelin nasıl olacağını ve sonuçlarını söyleyeceğiz. Daha önceki kararlarda da şunu söylüyordu. Buradaki Airbnb üzerinden kiralama yapmak, sürenin kısa olması bunun bir kira sözleşmesi, kira akdi, kiralama olduğu gerçeğini değiştirmez. Dolayısıyla bunu yapan kişi özellikle de çok sayıda bir kiralama yoksa, ticari organizasyon olduğuna dair net bir delil yoksa bu durumda normal uzun süreli bir ev kiralıyormuş gibi vergilendirilmesi lazım. Dolayısıyla fatura düzenlememesi gerekir. Dolayısıyla herhangi bir şekilde vergi mükellefiyeti, bununla ilgili özel bir mükellefiyet şirket kurmak zorunda değil, şahıs şirketi kurmak zorunda değil diye kararı vardı hatırlarsanız. Bir diğer kararı da şöyleydi. Evet, bunu bir ticari organizasyon içerisinde yapıyor olsa dahi bu kişi, bu şirket bunu bir otelcilik hizmeti gibi yaptığı kabul edildiğinde bu durumda söz konusu hizmette konaklamada %10 KDV olduğu için buradan da %20 KDV alınması kanuna aykırıdır diye başka bir kararı daha vardı.